Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Gençlerimizin ve aziz milletimizin Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı'nı en samimi duygularımızla kutlar. Başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehit ve gazilerimizi saygıyla anıyoruz.
Gençler, milli ve manevi değerlerimize sahip, çalışkan, vatanını milletini seven, bu ülkenin yarınları olarak daha çok çalışmalı ve ay yıldızlı bayrağımızı ilelebet dalgalandırmalısınız. Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.